Merhaba arkadaşlar. Bugün Sude Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. Sude nasılsın?
İyiyim.
Gayet iyi o zaman. Sıkıntı yok. Memleket neresi Sude?
Sinop.
Sinop.
Bitti kanka.
Gidiyor musun Sinop'a?
Diyorum. Bazen.
Ben de gideceğim. Gideceğim diye pek gitmiyorum ama.
Sinop'a mı?
Aynen. Sinop'un böyle bir şeyim vardır ya. Hiç gitmedim ama.
Çok güzel yer.
Bitti. Sadece topuk kaldı, tamam mı? yirmi dört saat duş almıyorsun. Üstüne yatmıyorsun ve darbelerden uzak duruyorsun. Sabah akşam antiseptik ile temizleyip antibiyotikli krem kullanıyorsun. Tamam mı? Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.